Bugün Biyomedikal, Doktor Stres, Sabo Medikal'e konuk oluyoruz. Yanımızda kurucu ortak Mustafa Alıç var. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, sağ olun.
Sohbetimize başlamadan sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Mustafa Alıç. 1990'dan beri bu işin içerisindeyim. 15 yıldır BİO HİPOKRAT Doktor Stres Medikal Sabo terlik imalatçısıyım. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ne zaman artık kendi yerimi kurmalıyım dediniz? Bu süreci anlatabilir misiniz?
Yaklaşık 10-15 sene önce karar verdik. Bir abimizin yardımıyla bütün medikalcilerde kendi ismimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Gün geçtikçe daha da büyüyorsunuz bu süreçte.
Evet, daha daha iyi konuma gelmeye çalışıyoruz yani.
Bizlerle hangi ürünleri buluşturuyorsunuz?
Medikal Sabo terlik olarak devam ediyoruz. Sadece ortopedik özellikle ona vurgu yapıyoruz. Artı bütün iş, sağlık çalışma alanları olmak üzere yani bütün iş yerlerine hitap ediyoruz yani.
Medikal, özellikle ortopedik olmasına dikkat ediyoruz dediniz.
Tabii ki zaten amacımız o. O markalaşmamızın tek şeyi de odur yani.
Ortopedik terliğin önemi nedir? Neden ortopedik olmalıdır?
Ortopedik ayakta çalışanlar için ortopedik olmazsa olmaz. Rahatlığı veriyoruz. O üzerindeki ortopedik olmasını sağlıyoruz o şekilde.
Tabii ki sadece medikal alanda çalışanlar değil, birçok kişinin de tercih oluyordur.
Tabii tabii yani bütün iş yerleri özellikle devam ediyoruz yani o şekilde çalışıyoruz.
Desenli tasarımlarınızla da
Tabii tabii desenli tasarımlarımız var. Sade olanlarımız var. Günün sosyal medyada oluşan figürlere dikkat ediyoruz. Tasarımlara dikkat ediyoruz.
kedileriniz var.
Aynen baykuş, kedi özellikle devam.
Bu şekilde günlük hayata da uyarlıyorsunuz aslında.
Tabii tabii günlük olarak devam ediyoruz.
Kullanılabiliyor.
Evet.
Tasarımları seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya gündemde olan şeylere dikkat ediyoruz. Yani işte bu zamanda ne renk moda, ne ler moda, onlara dikkat ediyoruz. Yani aynen kuru kafa, kedi, o şekilde baykuş, onlara dikkat ediyoruz yani.
Şu an kuru kafalar, kediler moda. İmalat sürecini sizden dinleyebilir miyiz?
İmalat sürecimiz kendi imalatımız. İki ortak olarak devam ediyoruz. İki isim olarak hangi ismi tercih ederlerse bizden o ismi öne veriyoruz. Artık kendi isimleriyle isteyen firmalara kendi isimleriyle de yapabiliyoruz. Kendi tasarımlarını yapabiliyoruz. O şekilde hizmet veriyoruz yani.
Mustafa Bey, kalite çok önemli, malzeme seçimi çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle aynen. İade almadığımız için çok mutluyuz. Yani iade aldığımız an huzursuz oluyoruz. Bizim için bir tane iade bilene çok önemli. Onu inceleyip bakıyoruz. İade almamaya çalışıyoruz ve almıyoruz da genellikle. En önemli bizim işimizin yapmamız gereken en önemli nokta budur. İade almamamızın tek sebebi ürünümüzün kaliteli olması. Ona çok dikkat ediyoruz. Yani aynen.
Müşteri sağlığı, müşteri güveni,
Kesinlikle çok önemli. Biz bütün bayilerimizi, iş verdiğimiz yerlere bizim terlik için iade yani müşteriyle ikili ilişkiye girmeyin. Ki öyle bir şey de yaşamıyoruz yani.
kalite noktasında en iyisini seçiyorsunuz o zaman diyebiliyoruz.
Kesinlikle. Tabii zaten ilk başlangıç önemli. Başlangıçta en iyi kaliteyi seçer iseniz malzeme olarak, yani bunun yapıştırması, preslemesi, montajı, tasarımını en iyi, en kaliteliyi seçerseniz zaten iade şu bu olaylar olmuyor. Bizim olay da ürün kaliteli olduğu için en ufak bir şeyde ya ben bu kadar para ödüyorum falan filan mağdur olmaması için onlara dikkat ediyoruz.
Ürünlerinize baktığımda ben de biraz inceleme fırsatı yakaladım.
Evet.
Gerçekten çok kaliteli. Yani giyince çok rahat bir şekilde hayatına devam edebilir insanlar.
Evet. Evet.
Bunun dışında sadece parakende satış mı yapıyorsunuz? Toptan satışınız var mı? Nasıl ilerliyor?
Parakende satışımız yok.
Hı hı.
Biz medikallere, toptan yerlere, yani internet üzerinden yurt dışı bağlantılara veriyoruz. Ama parakende satışımız yok.
Yurt dışı hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Irak, Libya, Cezayir, Ürdün, Rusya o taraflara veriyoruz.
Birçok alanda isminizi duyurmaya devam ediyorsunuz.
Aynen, aynen. Veriyoruz, aynen.
İyi bir terlik seçmek isteyen izleyicilerimiz terlik seçerken, terliklere bakarken nelere dikkat etmeli? Çünkü her medikal terlikte bir olmuyor.
Aynen. Ya önemli olan orada orta kendi deneyerek alacak. Ayağına giyerek alacak. Ondan sonra o rahatlığı zaten görecek. Yani o noktalara dikkat edilmesi gerekiyor. İlk giydiği zaman ayağındaki o rahatlığı alıp ondan sonra alması gerekiyor. Yani orada birebir yaşaması gerekiyor. Giymesi gerekiyor yani.
Dikkat etmesi gereken noktalar demişken terliklerinizde de belirli noktalara koyduğunuz dokular diyeyim, ayak sağlığına, vücut sağlığına iyi geliyor.
Evet, evet. Evet.
Bu alanlardan bahsedebilir misiniz?
O dört nokta dediğimiz nokta var. O bizim dört nokta o ayağın o eklem yerlerindeki o rahatlığı sağlıyor.
Hı hı.
Biz de onu tasarlıyoruz ve üretiyoruz.
Vücudu tamamen iyileştiriyor diyebiliriz bir noktada.
Aynen. Yani. Hı. Evet.
Sizlere geri dönüşler nasıl oluyor ürünleriniz hakkında?
Çok yani yorumlara bakıyoruz. Bizim bayilerimizin müşteri memnuniyetini alıp inceliyoruz. O güzel şeyler duyunca bizim de daha çok hoşumuza gidiyor. Daha çok severek yapıyoruz.
Mustafa Bey, baktığımda tasarım olarak da her zaman daha farklı, daha iyi olmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki yeni modeller tasarlıyor musunuz?
Tabii zaman zaman biz de ayak uyduruyoruz. Ya işte bugün şu renk moda, şu moda diyerek biz de ona göre tasarımımızı yapıyoruz.
Yelpazeniz gün geçtikçe genişliyor diyebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
Farklı modeller için sayfanızı takip edebilirler.
Tabii tabii de her zaman yani.
Mustafa Bey, medikal ürünlerinize ulaşmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nereden, nasıl ulaşabilirler?
Bizim bütün BİO Hipokrat Doktor Stres olarak bütün hastanelerin yanlarındaki medikalcilerden, sosyal medyalardan, internet sitelerinden bize ulaşabilirler.
Peki hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz en iyisi olmak.
Her zaman ilk sırada bulunmak.
Yani en iyisi olmak, kalıcı olmak, müşteri memnuniyeti bizim için. Onlar yani hedeflerimiz o. O şekilde.
Sizlerle birlikte çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
BİO Hipokrat olarak ve Doktor Stres olarak müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden öne gelir. Müşteri memnuniyeti için çalışıyoruz. Bizi tercih ettikleri için çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz de bu keyifli sohbet için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mustafa Alıç bizlerle birlikteydi. Şimdi stüdyoya Esra Balamir'e bağlanıyoruz.